Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda DJI Osmo Pocket 3'ün birçok kullanıcısının başına gelen ya da başına gelme ihtimali olan bir sorunu inceleyeceğiz. Nedir bu sorun? Pocket'ı görüyorsanız zaten sorunun ne olduğunu anlayacaksınız. Öndeki LED monitörün hiçbir şekilde dikey ya da yatay sabitlenemiyor olması, hiçbir şekilde kilitlenemiyor olması. Bu sorun benim çekim sırasında başıma geldi ve hem çekimimi rezil etti hem de sinirlerimi bozdu. Zaten siz de bu videoyu izliyorsanız muhtemelen sizin de başınıza aynı sorun geldi. Şimdi bunu çözmenin iki yolu var. Birincisi servise gönderip tamir ettirmek. İkincisi de kendi yöntemlerimizle bir şekilde bunu ortadan kaldırmak. İlk olarak şunu söyleyeyim. Ben bu Osmo Pocket'ı Hollanda'dan aldım. Türkiye'de kullanıyorum ve yurt dışından aldığım için Türkiye'de garantisi geçerli değil. Ve bu olay başıma geldiğinde garantisinin bitmesine 20 gün kalmıştı. Eğer ben Hollanda'da yaşıyor olsaydım belki servise götürürdüm ama şimdi bunu yaptırmak için ya Hollanda'ya kadar gideceğim, orada resmi DJI servisine bırakacağım ya da Türkiye'deki distribütörünün servisine götürüp para karşılığı, ücret karşılığı tamir ettireceğim. Tamirini araştırdım. Nasıl bir tamir yöntemi olduğunu da araştırdım. Bu ekranın kasayla birleştiği yerdeki dişliğe ulaşmak için arkasından açıp bütün iç organlarını, anakart, batarya, birleşim elemanları, o minimal kablolar hepsi sökülüyor, dışarı çıkarılıyor ve arkadaki o birleşim noktasına ulaşılıyor. Bu da benim çekimimi, görüntü kalitemi herhangi bir şekilde etkilemeyen bir sorun için içime sinen bir şey değil. Çünkü sırf şu problemi çözmek için belki arkada daha büyük bir problem yaratabilirler. Cihaz içi açıldıktan sonra her türlü riske karşı maalesef savunmasız. O nedenle ben bunu servise göndermeyi tercih etmedim. Belki garantim burada geçseydi servise gönderirdim, yaptırırdım ama açıkçası kendi yöntemlerimle bir çözüm bulmaya çalıştım. Bu çözümü anlatacağım ama öncesinde eğer bu sorun başınıza gelmediyse hiçbir şekilde yaşamamanız için ya da eğer başınıza geldiyse bir daha aynı şeyi yaşamamanız için dikkat etmeniz gereken şey, bu kamerayı DJI'nin kutusunda çıkan case'den çıkartırken çok dikkatli olmanız. Şimdi bu case neden veriliyor? Kameramızı korumak için, dışarıdan gelen darbelere karşı savunmak için geliyor. Ama biz kameramızı korumak için kullandığımız case ile kameranın monitörüne zarar veriyoruz. Neden? Kamerayı case'e yerleştirip case'den çıkartırken bir noktaya dikkat etmiyoruz. O da şurası. Benim de başıma gelen sorun muhtemelen bu yüzden geldi. Çünkü kamerayı case'den çıkartırken genelde gayri ihtiyari, el alışkanlığı, en kolay tutma yeri olan buradan tutuyordum ve istemsizce bastırarak tutuyordum. Ve siz buradan bastırarak kamerayı çektiğinizde kameranın önündeki LED ekran bir baskıya uğruyor ve muhtemelen dişli o nedenle hasar görüyor. Çünkü içerisinde sıkıştırması için şuralarda çıkıntı noktaları var. Çektiğinizde o çıkıntı noktaları kameranın şurasından dışarıya doğru bir baskı uyguluyor ve muhtemelen dişli de o nedenle zarar görüyor. Bu sorunun yaşanmaması için Osmo Pocket'ı kılıfa yerleştirirken de kılıftan çıkartırken de buradan değil buradan tutmamız gerekiyor. Ve buradan tutarken de baskı uygulamamız gerekiyor. Sadece elimizde sabit kalması için iki tarafına dokunuyoruz ve Alttan bu şekilde çıkartıyoruz. Yine takarken de ilk önce gimbal tarafını takıyoruz. Yine ortasına baskı uygulamadan alttan bu şekilde yerleştiriyoruz. Eğer başınıza bu sorun gelmediyse gelmemesi için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Geldiyse de yaptırdıysanız da bunu bir daha yapmamanız gerekiyor. Kamerayı case'den çıkartırken buradan baskı uygulayarak, parmaklarımızla bastırarak değil, buradan ve herhangi bir baskı uygulamadan çıkartıyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi bu ekran problemini nasıl çözdüm? Gelin onu göstereyim size. Bunu düzeltmek için ihtiyacımız olan şeyleri size sıralayayım. İlk olarak bir elektrik bandı. Bildiğimiz klasik siyah ya da beyaz fark etmez elektrik bandı. Ben Osmo Pocket siyah renkli olduğu için siyah bir elektrik bandı tercih ettim. İkincisi şöyle bir meyve bıçağı. Keskin, tırtıklı olması biraz daha iyi olur. Bir kürdan ya da ince uçlu bir çubuk, tahta çubuk da olabilir. İğne de olabilir, toplu iğne de olabilir. Ve bir makas. Şimdi nasıl düzeltiyoruz? Gelin onu izleyelim. İlk olarak elektrik bandından şu kadar bir parçayı kesiyoruz. Sonra bu parçayı 1 ve 2 kat yaparak bu hale getiriyoruz. Elimizle de iyice bastırıyoruz. Ne çok ince ne çok kalın bir tabaka elde ettik. Bu tabakayı da buraya sıkıştıracağız ve ekranla kasanın arasında bu tabaka sıkıştırıcı görevi görecek. Açtığımızda yatay kalacak, kapattığımızda dikey kalacak. Ama tabii bunu da oraya sabitlemek için ince uzun bir bant daha çıkaralım. Ve bu bandı da ortadan ikiye ayıralım. Ve şu şekilde artı ya da haç şeklinde bu bantı buraya yapıştıralım. Sonrasında tam çapraz konumdayken bu tabakanın kalın kısmını aradaki boşluğa kalın kısmı gelecek şekilde sıkıştırıyoruz. Zaten o döndüren parça bandınızın ucuna denk gelecek. Oraya geldiğinde tam şuradan ekranın ortasının sol tarafına denk gelecek şekilde bandı aradaki boşluğa sıkıştırıyoruz. Kürdanla da arkadan biraz daha gitmesi için içeriye doğru bastırıyoruz. Çok hassas olduğu için kürdanla çok baskı uygulamayın. Sadece biraz içeri girmesini sağlayın yeter. Çünkü bu sefer daha da zarar verebiliriz. O nedenle şu anda bu buraya sıkışmış durumda. Şimdi ekranı ve yapıştırdığımız şeyi sabit tutarak, birlikte tutarak bu şekilde yatay konuma getiriyoruz. Şimdi bu hem dikeydeyken hem de yataydayken artık arkada yapışık bir şekilde kalıyor.
Şimdi bu bandın buraya çok iyi yapışması gerekiyor ki hem dikey konumda hem de yatay konumdayken buradan oynamasın. O yüzden şöyle iyice bastırıyoruz buralardan. Hatta gerekirse kürdan yardımıyla da şöyle bastırabiliriz. Şurayı da arkadan dolayarak sabitliyoruz. Artık bu dikey yaparken de yatay yaparken de herhangi bir şekilde arada kalmıyor. Ama tabii şunun görünmesini istemiyorsanız da bir bıçak alıp şu arada kalan kısmı testere gibi şöyle şöyle kesip atabilirsiniz. Şurayı da bu şekilde iyice sağlamlaştırarak, iyice yapıştırarak buraya sabitleyebilirsiniz. Siyah bant olduğu için çok görsel olarak gözümüze batan bir şey de olmuyor. Sadece şurada bir Osmo Pocket yazısını göremiyoruz. Ama isterseniz bunu sol üst köşeden değil, sol alt köşeden de yapabilirsiniz. Ama orada biraz daha zorlanırsınız yerleştirip açıp kapatırken. Bantı yerleştirmekte zorlanırsınız. O nedenle ben burayı tercih ettim. Şunu eğer daha da sağlamlaştırmak isterseniz buradan bir tur daha bant geçebilirsiniz. Daha fazla sıkışmış olur ve arkadaki bant daha da sağlamlaşmış olur. Ben şu anda bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Bu zaten açıp kapattıkça iyice içine oturacak şu arkadaki bant. Ama eğer diyelim ki çıktı sıcaktan ya da işte sürekli açıp kapamaktan yerinden çıktı. Yine aynı işlemi uygulayıp Pocket'ı bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor bana bu şekilde kullanmak. Çekimlerimi etkilemiyor, görüntümü etkilemiyor. Siz de eğer bu sorunu yaşadıysanız Pocket'ınızı tamire, servise göndermek, içini açtırmak, tüm iç organlarını dışarı çıkarttırmak istemiyorsanız hem pratik hem de cihazın içerisine herhangi bir müdahalede bulunmadan sorununuzu çözebilirsiniz. Hem görsel olarak hem de işlevsel olarak gayet makul bir çözüm. Bu olay benim başıma geldi ama umarım sizin başınıza gelmez. Ama eğer geldiyse umarım bu çözüm size yardımcı olur. Hepinize iyi çekimler, hoşça kalın.